Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzu terazi burçlarının kahve falı yorumu için hazırlıyoruz. Bakalım terazi burçlarını Temmuz ayında kahve falı yorumunda neler bekliyor, neler anlatacak kahve falı bizlere Temmuz ayı için teraziler. Evet, bir de cümle kurabilsem. Kuramadım biraz. Evet, bakalım. Bana özelden ulaşmak isteyen varsa açıklamalar kısmına Instagram linkimi atıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz DM yoluyla. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve diğer videolardan da gelecek olan diğer videolardan haberdar olmak için de bildirimleri tıklarsanız çok memnun olurum. Evet, bakalım teraziler Temmuz ayında neler yaşayacaklarmış. Kahve falımız bize ne gibi bir ipuçları verecek. Evet, kahve falımızı tarotla destekliyoruz. Önce klasik tarot kartlarımızı seçelim ve daha sonra melek kartlarımızla bir gelecek olan mesajlara bakalım. O bir tane düştü. İki tane. Neyse, iki taneymiş. Biz karıştırmaya devam edelim. Teraziler için karıştırıyorum. Evet. Mesajlarımızı da çektik. Falımıza başlayabiliriz. Kart açmadan kenara koyuyorum. O terazilerin bir niyetleri var. Bu niyetleri olma olasılığı yüksek gibi gözüküyor. Çünkü birazcık zor açıldı fincan ve çok az bir gözyaşları var. Çok çok az, böyle bir anlık duygusal bocalama yaşayabilirsiniz. Belki geçmiş anılarınız gözünüzün önüne gelebilir. Belki bir arkadaş ortamında ya da bir kişiyle konuşurken geçmişteki anılar gözünüzün önüne gelip ya da hatırlayıp duygusal birkaç saniye geçirebilirsiniz. Bu da gözyaşı dökmenize sebep olabilir ama çok az ve çok temiz çıkmış. Evet, terazilerin biraz kafaları da karışık. Yapmak istedikleri bir sürü şey var. Ama hiçbir şey yapmak içlerinden gelmiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Bir şeye niyetleniyorsunuz, yerinizden kalkıyorsunuz ama aman boş ver deyip of deyip geri çekiliyorsunuz. O da olabilir, bırakıyorsunuz da olabilir. Yani hiçbir işinizi bir düzene oturtturamamışsınız. Oturtturmaya çalışıyorsunuz ama bir türlü oturmuyor. Sanki zaman yetmiyor. Sanki böyle düşünceleriniz hiçbir şekilde netleşmiyor.
Yetemiyorsunuz yani ne kendi kendinize yetebiliyorsunuz ne de zamanı kendinize yettirebiliyorsunuz. Böyle şey gibi olmuş, fişek hızıyla geçen bir zaman içerisinde bir şeylere yetişmeye çalışıyorsunuz. Aslında bir şeylere yetişmeye çalışırken koy vermişsiniz. Bırakmışsınız. Hani ben yetişemiyorum zaten, yapamıyorum. Artık her şey olacağına varsın der gibi bir koy vermişlik var. Yani öyle bir karışıklık var yetişemediğinizden dolayı ve bu durum da zihninizin bulanıklığından kaynaklı. Yani net bir karar veremediğiniz için, hiçbir şeyi sıraya koyamadığınız için teraziler. Bu da sizin zamanı olumlu şekilde kullanmanızı ve gün içerisinde yaptığınız şeyleri zamanında ve yerinde yapmanıza engel oluyor. Çünkü hiçbir şey yerine oturtamıyorsunuz. Yerinizden kalkmak istemiyorsunuz. Üzerinizde yoğun bir ağırlık var. Bir isteksizlik var. Belki de psikolojik anlamda bir hiçliğin içine düşmüş olabilirsiniz. Her şey boş geliyor olabilir. Hiçbir şeyin bir anlamı kalmamış olabilir. Bu da hayatta yaşadığınız sorunların bir yansıması olabilir size. Yani bugüne kadar bayağı bir sorun yaşamışsınızdır. Çok mücadele etmişsinizdir. Bu mücadeleniz doğrultusunda karşılığını, emeklerinizin karşılığını alamamanızdan kaynaklı bir hiçlik durumu içerisine düşmüş olabilirsiniz teraziler. Bu da çok normal bir şey. İnsan tabii ki emek edip, çalışıp, çabalayıp sürekli sürekli aynı sorunlarla karşılaştığı zaman bir yerde koy vermek zorunda kalıyor. Yani bir yerde bu bir mecburiyet oluyor. Çünkü ne yaparsanız yapın elinizde kalıyor. Yani yaşadığınız şu durum geçmişte yaşadığınız sorunlarla alakalıysa çok doğal bir durum içerisindesiniz. Bu nedenle birazcık böyle kendinizi sakinleştirip, motivasyon yapıp, sakin şöyle yapın derim ben terazilere. Kendinizi bırakın, hiçbir şey yapmaya odaklanmayın. Kendinize boş zaman ayırın. Bir gün, iki gün, bir hafta. Böyle beyninizi dinlendirin. Çünkü o kadar karışmış ki. Onu da yapacağım, bunu da yapacağım, şunu da yapacağım ama hiçbir şey yapılmıyor. Zihniniz o kadar karışmış ki bırakın zihniniz birazcık düzelsin ve yapacağınız şeyleri hemen yapacağım moduna girmeyin. Bırakın bugün, yarın, öbür gün tek tek yapın. Yavaş yavaş yapın. Zamana yaydırarak yapın. Birden yapmak istiyorsunuz ve bu birden zaman yetmiyor. Bu şekilde de o isteksizlik, hiçlik duygusu da size tabii ki biraz engel oluyor. Bu da hiçbir şeyi zamanında yapamanıza, zamanın size yetmemesine sebep. Yani sabah kalkıyorsunuz, akşam nasıl oluyor bilmiyorsunuz. Belki de boş oturuyorsunuz. Belki de yani oturmuyorsunuz ama iş yapıyorsunuz. O işi de yettiremiyorsunuz, bitiremiyorsunuz. Öyle bir sorun içerisindesiniz. Bu da yaşadığınız zihin bulanıklığından, düşünce fazlalığından. Yani o kadar çok dertler birikmiş ki üst üste. O kadar fazla düşünüyorsunuz ki bu sizde Belli durumlarda unutkanlık bile yapabilir bu yoğun düşünce, aşırı düşünce. Ve birazcık zaman ayırmanız gerekiyor kendinize. Biraz zaman ayırın. Kendinizi dinleyin. Motivasyon, hani dua okuyun, meditasyon yapın, bir şeyler ve sırf kendiniz için, zihninizi dinlendirmek için bir şeyler yapın. Temmuz başlarından itibaren, bu Temmuz başlarında da şu anda da öyle olabilirsiniz. Temmuz başlarında da aynı bu durumda olacaksınız. Böyle düşünce yoğunluğu çok fazla ama kafa karışıklığı olarak yani bir sürü şey var yapmanız gereken ama bir türlü yerine oturtturamıyorsunuz. Temmuz başlarında da böyle olacak. Ama Temmuz şöyle diyeyim 3-4 gün sonrasında olabilir. Birazcık bir durulma olacak zihninizde. Yani düşüncelerinizde bir netleşme, hareketlerinizde kesin kararlı hareketler edip sonuçlara varmaya odaklı hareket edebilirsiniz. Böyle bir nasıl söylenir? Düşünce netliğine girebilirsiniz diyeyim. O karışıklık bitiyor yani. Zaten onun arkasında öyle bir karışıklık da yok gibi. Maddi anlamda sıkıntı yaşayan teraziler varsa yavaş yavaş düzelmeye başlamışlar. Hafif hafif gelen paralar biraz borçları kapatmaya yeterli gibi gözüküyor. Yani eğer burada elinize geçen paralar gidiyor sürekli, yani geliyor ve gidiyor. Bu da büyük ihtimalle var olan borçların ya da alınması gereken, verilmesi gereken yerlere verilen paralar geldiği gibi gidiyor. Ama geliyor yani para. Yani ödeme konusunda belli bir dönem sıkıntı çekmeyeceğiniz rahatlama var maddi açıdan. Belki uzun bir süre sıkıntı çekmiş olabilirsiniz maddi olarak. Bu sıkıntının artık yavaş yavaş giderildiği gözüküyor Temmuz ayında. Daha önce başlamış Temmuz'da daha da netleşiyor bu. Ve teraziler bir oluşum içerisindeler. Şöyle söyleyeyim. Bekar teraziler evlilik yoluna girebilirler. İşi olmayan teraziler dediğim gibi maddi anlamda gelirleri artıyor. İş bulabilirler, ek iş yapabilirler. Maddi anlamda daha iyi bir oluşum içerisine girebilirler. Bir girişim olabilir. Bir şey yapacaklar yani. Her anlamda bekar için, iş arayan için, yani hayatında yenilik yapmak isteyen, yeni bir şey katmak isteyen teraziler için yeni bir oluşum var. Bu ben iş olarak görüyorum çünkü çok şanslı bir dönem olarak gözüküyor bu. Çok güzel bir yavru ördek çıkmış. Ördek de şanstır ve yavru da başlangıçtır. Bebek başlangıçtır. Yeni bir oluşumdur. Bu nedenle şanslı oluşumlar sizi kapınızda sizi bekliyor. Çok da hareketli günlerin ve Aslında çalışma olarak bu sefer de çalışma zamanı olarak zamanı yettiremeyeceğiniz, yoğun bir çalışma dönemine gireceğiniz bir dönem başlayabilir Temmuz ayının sonlarına doğru. Sıkıntınız, var olan bir sıkıntınız var ama bu sıkıntı hafifliyor ve artık bir rahatlama evresine gireceksiniz. Dediğim gibi gelir artışıyla beraber bayağı yoğun bir çalışma dönemi de arkasından sizi maddi anlamda rahatlatacak ve şunu söyleyeyim açık ve seçik bir şekilde, eğer bekarsanız, hayatınızda da kimse yoksa yeni birileri girebilir hayatınıza. Yeni karşılaşmalar, yeni başlangıçlar var. İş konusunda da yeni oluşumlar var. Güzel gelişmeler var daha doğrusu teraziler için Temmuz ayı içerisinde. Göz aydınlıkları da var. Arka arkaya göz aydınlıkları geliyor. Göz aydınlığınız Temmuz ayının sonlarına doğru peş peşe sevindirici haberler alacaksınız. Bir hastanız varsa eğer, bu hastayla alakalı da olumlu gelişmeler sizi bekliyor. İyileşiyor haberi ya da iyileşme moduna, yönüne doğru gittiği haberleri alabilirsiniz. Genel anlamda teraziler kafa karışık ama biraz kendinize zaman ayırın. Evet, bu kafa karışıklığının sıkıntısı da çok fazla çıkmış burada. Sizi çok sıkıyor çünkü hiçbir şeye yetemiyorsunuz. Hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Yoğun bir hiçlik duygusu içindesiniz. Böyle boşlukta gibisiniz teraziler. Kendinizi boşlukta hissediyorsunuz. Dediğim gibi birazcık kendinize zaman ayırın. Duayla, meditasyonla, yani size iyi gelen ne varsa onu yaparak zihninizi dinlendirin ama o süre zarfı içerisinde hiçbir şey yapmayın. Tabakta çıkanlara gelin, sıkıntınız var ama sıkıntıyı atacaksınız. Yani Temmuz ayı bu sıkıntıyı atmanın başlangıç evresi olabilir. Sıkıntılar gidiyor. Hane dışından gelenler var. Eğer bekarlar için yeni bir başlangıç var demiştim. Eğer ayrılmış teraziler varsa eğer, bu ayrılmış terazilerin de ayrıldıkları kişilerden haberler alabilirler. Ama şu anda bir geri dönüş söz konusu gözükmüyor. Yalnız bir telefon görüşmesi ya da o kişiyle alakalı bir haber gibi bir durum olabilir. Gelmesi için biraz daha zaman var. Gelirse tabii, burada gelecekmiş gibi gözükmüyor. Yalnızca haber geliyor. Bir de ikileme düştüğünüz, daha doğrusu adım attığınız ama sonucuna ulaşamadığınız bir mevzu konusunda haber alacaksınız. Ya da yarım kalmış bir işiniz varsa bu işle alakalı olumlu gelişme olarak söylüyorum. Tekrardan bir başlangıç ya da başlangıç fırsatı elinize geçebilir. Bununla alakalı bir haber. Bir de bir bayan görüyorum burada. Bariz bir bayan, saçı başı uzun boylu, böyle yapılı bir bayan çıkmış.
Bu bayan elinde böyle hani yemek yaparsınız da tepsiyle götürürsünüz ya gittiğiniz yere gezmeye falan. İftarlarda genellikle öyle olur. Yemeği tepsiyle börek falan götürülür. Aynı o şekilde hanenizin içine kısmet getiriyor. Bayağı yüklü bir kısmet geliyor bir bayan tarafından. Belki de bir bayan yardımcı olacak size ya da bir fırsat var size. Öyle söyleyeyim, yani bir kısmet var. Bu kısmeti bekleyin derim. Ya ama bu hani duygusal anlamda yorumlamak ne kadar doğru olur bilmiyorum ama yemek geldiği için ben bunu maddi anlamda bir fırsata düşünüyorum. Öyle olacağını, öyle olarak yorum yapıyorum. İnşallah gönlünüzde ne varsa o gerçekleşir teraziler. Gönlünüze göre o fırsatlar karşınıza çıkar. Evet, bakalım tarot kartımız. Evet. Teraziler, kupa kralı çıkmış. Karşınıza biri çıkabilir. Bir erkek ve kupa kralı, iş sahibi, duygusal bir insan. Fincanda da çıkmıştı. Bekar teraziler varsa eğer hayatlarına biri girebilir teraziler. Bu yeni, duygusal ve güzel bir ilişki olacak anlamına gelir. Kupa duygusal bir erkektir. İş sahibi, kendinden emin bir erkek. Eğer ayrıldığınız bir kişi de varsa onunla alakalı bir haber duyacaksınız. Fincanda ya da tabakta gelecek olarak çıkmamıştı ama gelme ihtimali de olabilir ya da zaman vardır diyeyim. Biraz daha beklemeniz gerekiyordur. Ama biri var ve bu kişi yeniden hayatınıza girecek ya da hayatınızda kimse yoksa hayatınıza artık biri girecek teraziler. Hayırlısı diyelim bakalım. Meleklerimiz ne söylüyormuş ona bakalım. Hayır, çocuk. Dediğim gibi yeni bir oluşum var demiştim. Ve çocuk çıktı terazilere. Eğer yeni bir oluşum derken çocuk istiyorsanız, çocuk sahibi olmak isteyen teraziler için bu mesaj gelmiş. Çocuk sahibi olabilirsiniz. Karşınıza <laughs> yeni biri çıkar ve bir anda çocuk sahibi olabilirsiniz teraziler. Büyük bir ailenizi genişletebilirsiniz. Çocuğunuz varsa ikinci, üçüncü çocuk da <laughs> olabilir. Yani bir çocuk meseleniz var. Size de çocuk çıkıyor teraziler. Bir burca daha çocuk çıkmıştı ama hatırlamıyorum hangisiydi. Görünüş o ki terazilere de çocuk çıkmış. Yani yeni bir oluşum isteyenler de çocuk olarak bunu gerçekleştirmek istiyorsanız eğer çocuk sahibi olma ihtimaliniz yüksek teraziler. Evet. Ne arzuluyorsun?
Şimdi yüreğinin gerçek arzuları doğrultusunda senaryoyu yazma fırsatı sahipsin. Gerçek arzuların konusunda açık bir karar verdiğin ve hazır olduğunu ve onları hak ettiğini bildiğin zaman sihirli bir şekilde yaşamana akın edecekler. Bu da kafa karışıklığınıza karşılık olarak çıkan bir kart. Yani zamanı yettiremiyorsunuz, hiçbir şey yapamıyorsunuz ama bunu düzeltmek sizin elinizde. Her şeyi sıraya koyarak, her şeyi bir düzene oturtarak, daha doğrusu kendinizi biraz dinlendirip zihninizi boşaltarak bu kararları siz verebilirsiniz. Çünkü sizin elinizde bunu yapmak. Siz hayatınızın şeklini vereceksiniz. Evet, kader bazı şekiller vermiş olabilir ama bundan sonra düzene oturtmak sizin elinizde. Bazı sıkıntılar çekmiş olabilirsiniz. Yoğun sorunlar içerisinde bunalmış ve hiçlik duygusuna düşmüş. Bu hiçlik duygusundan dolayı da elinizden hiçbir şey gelmiyormuş gibi hissediyor olabilirsiniz. Ama artık bundan sonra zihninizi boşaltıp kendinize çekilip biraz kendinizi dinleyip düşüncelerinizi azaltarak hareket ettiğinizde istediğiniz gibi bir sonucu elde edeceksiniz. Çünkü artık her şeyi siz şekillendirebilirsiniz. Hayatınızın kontrolü sizin elinize geçiyor diyebilirim. Artık başkaları size müdahale edemeyecek. O şekilde de yorum yapabiliriz. Bağışlama fırsatı. Bu durum sana iyileşme, büyüme ve olumsuz kalıpları bırakma fırsatı getiriyor. Diğer kişinin içsel ilahi ışığını ve iyiliğini görme niyetini koru. Bağışlayıcı olmayan düşünce, duygu ve enerjileri bırakmana yardım edeceğiz ve seni daha yukarıda bir huzur ve merhametin bulunduğu bir yere sürükleyeceğiz. Evet, bu da demek oluyor ki geçmişte yaşadığınız sıkıntılardan kaynaklı, kızdığınız, nefret ettiğiniz ya da sürekli beddua ettiğiniz, ah ettiğiniz insanlar vardır. Artık bunlardan vazgeçin. Çünkü dediğim gibi hayatınızı şekillendirmek sizin elinizde artık. Kimse müdahale edemeyecek ve geçmişi düşünüp, daha doğrusu şöyle bir şey var. Yani bana bu kadar kötülük yaptı, ben onu niye affedeyim? Affetmeyin ama bırakın. Affetmeyebilirsiniz. Hakkınızı helal etmeyebilirsiniz. Bırakın, unutun. Yani ben o kişiye hakkımı helal etmiyorum. Ben o kişiye ah ettim deyin. Bir kere söyleyin ve ondan sonra o kişiyi unutun. Hayatınızdan çıkartın ve bir daha o kişinin yaptıklarını, sizi üzdüğü günleri, o çektiğiniz acıları hatırlamayın. Unutun gitsin. Ve bu düşünceler belki de geçmişte yaşadığınız sorunlardan kaynaklı düşünceler sizi zihin bulanıklığına sürüklediği için bu insanları unutursanız, yani söyleyeceğinizi söyleyin. Ben hiç kimseye demem hani ah etme, beddua etme gibilerinden bir şey söylemem.
Çünkü insanın canı yandı mı gerçekten ne yapacağını bilmiyor. Bir şekilde kendini rahatlatmak, motive etmek istiyor. Bu da beddua ya da ah olarak geri dönüş sağlıyor insana. Ama şu da var. Sürekli aynı şeyi söyleyerek kendinizi yıpratmayın. Eğer beddua edeceğiniz, yani Allah seni ıslah etsin deyin ya da söyleyeceğiniz şeyi bir kere söyleyin. Ondan sonra bırakın. Allah'a havale edin ki zaten sonuçta ne olursa olsun herkes ektiğini biçiyor. Kimsenin yanına kalmıyor. 10 yıl olsun, 20 yıl olsun sonuçta size yapanların size yaptıklarının cezasını çektiğini görüyorsunuz zaten. Tabi bunlar konuşması kolay karşıdan. Yapacağınızı, söyleyeceğinizi söyleyin ve bırakın gitsinler. Unutun. Bu da sizin kafa karışıklığınızın geride kalmasına sebep olacak. Rahatlatacak. Unutun gitsin derim teraziler. Evet, çok sıkıntı çekmişsiniz. Bu sıkıntı gerçekten sizi çok etkilemiş ama unutun gitsin diyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük falımız bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.